En güzel günlerden biri olan Cuma günü Yahudilere verildi ama Yahudiler istemedi. Bize cumartesi olsun dediler. Öbürü dedi ki Hristiyanlar bize pazar olsun dediler. Müslümanlara verildi. Müslümanlar dedi ki Ya Rabbi senden gelen her şeye razıyız. Bizim günümüz cumadır. Ama maalesef Hazreti Allah'ın cumaları sadece doluyor. Geri kalan günler boynu bükük kalıyor. Camilerin boynu bükük. İnsanlar İslamiyet'i yaşadım diyorlar. Müslümanız diyorlar. Allah'ın peygamberine iman ettik diyorlar. Ama ne hikmetse bayram namazları doluyor. Bayram namazları mezheplere göre sünnet, vacip olarak değişiyor. Ama sünnet olan namazlar, vacip olan namazlar, senede bir kere olan namazlar doluyor. Ama insan sabah namazını kaçırıp, farzı kaçırıp, Allah'ın vaadi olan sabah namazı değil mi? Meleklerle şahitlik olan, yapılan bir namazı kaçırıyor ama bayram namazına gittin mi, gittin, gittin mi, gittin. Peki cuma günü herkes camileri dolduruyor da, Müslüman olduğunu ispatlıyor da, ikindi namazında o Müslümanlar nerede? Akşam namazında o Müslümanlar nerede? Bu camileri dolduran bu Müslümanlar nerede arkadaşlar cuma günleri? Eğer Müslümansa bir insan sürekli Müslümandır. Hocam namaza işte cumaya gidiyoruz, öbür namazlara gitmiyoruz, işte biz Müslüman değil miyiz diyebilirsiniz. Ama bugün bakıyorum adam muhtarlıkta bir tane bayan azasının bir tane harfini farklı yazdı diye muhtar yapmamışlar. Bir harfi iki üç harf fazla yazmışlar. Demişler ki hata var bunda. Bugün biz de o gün amel defterimizi sevgili Allah'ın meleklerine uzattığımız zaman, bizden istedikleri zaman, bizim de amel defterimizde bir hata olursa ve bu dünyaya geri dönme şansımız olmadığını bütün Müslümanlar geri biliyor. Herkesin öldükten sonra amel defterinin dürüldüğünü, Hazreti Allah'a karşı artık namaz kılalım mı, oruç tutalım mı, zekat verelim mi? Bütün kıssalarda ne geçiyor? Ya Rabbi, Ya Rabbi, cehennemdeki insanlar ne diye bağırıyor? Ya Rabbi, Ya Rabbi beni dünyaya gönder ki ben sana ibadet edeyim. Ben sana namaz kılayım. Ben sana Ramazan ayında oruç tutayım. Allah-u Teala ne diyor? Kella. Asla.
Sizi geri göndersem ben biliyorum ki ben sizi yaradanım. Siz gene kılmayacaksınız. Siz gene tutmayacaksınız. Siz gene vermeyeceksiniz. O yüzden bugün daha fazla alçalmayın. Çekin azabı. Kadir Gecesi geldi. Ramazan-ı Şerif geldi. Bugün namazın, orucu, zekatı verenler kazandı. Allahu Teala'ya liste verildi. Dedi ki Allah'ım falan falan kulum Ramazan orucunu tuttu. Beş vakit namazını da kıldı, zekatını da verdi. İşte ben şeytana vaat ettiğim Müslümanlar buydu ya. Benim gerçek Müslümanlarım senin yolundan gitmeyecek. Ama gidenleri de ben cehennemi dolduracağım dediği Allah'ın o cümlesi vardı ya. Arkadaşlar kendimize çeki düzen vereceğiz. Veyahut da ateş bize dokunacak. Ramazan ayında listeyi Allahu Teala'nın meleklerine tam gün verenlerin bütün günahları Allahu Teala affetti. Zekatını verenleri affetti. Namazlarını kılanları affetti diye umuyoruz. Allah olmadığımız için kesin bir hüküm veremeyiz. Ama Bursa'ya gitmek istiyorsan Bursa'ya doğru otobana giriyorsun, Bursa'ya gidiyorsun. Otobüsle, metroyla, trenle, kendi arabanla o tartışılır. Değil. Ama cennete gitmek istiyorsak da vereceğimiz yer belli. Gideceğimiz yer belli. Amel defterlerimizi vereceğiz. Hepimiz o toprağın altına gireceğiz. Tek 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 hesap sorulacak. Zerreden sorulacak. Eşinden sorulacak, işinden sorulacak, amelinden sorulacak. El-hakimü't tekasur diyor Allahu Teala. Hatta zürtümül mekabir. Çokluk kuruntuları sizi avuttu durdu. Sizi götürecek nereye ya Rabbi? Kabirlere kadar. Kabirlere kadar gideceğiz. Şimdi övünüyoruz. Evim var, arabam var, dükkanım var, işte işim var, dört tane çocuğum var. Kabirlere bir gideceğiz ki hiçbir şeyin yok. Bir tek kefenin var. Bir tek pişmanlığın var.
Bir tek amelinle baş başa kaldın. En sevdiklerin sana toprak attı. Bunun için miydi dedin ama o gün artık çok geç oldu. O gün artık çok geç olabilir ama bugün tövbe edebiliriz. Hocam işte ben sure bilmiyorum. Allah'ı biliyor musun? Biliyorum. Tamam, git devam et. Tertemiz bir abdest al, başla. İşte hocam benim çok günahım var. Allah'ın rahmetinden büyük mü? Değil. Tamam, Allah seni affedecek. İşte hocam çok işim var, ben işte vakit bulamıyorum. O zaman yemek de yeme. O zaman tuvalete de gitme. O zaman dizileri de izleme. O, o zaman hiçbir dünyada boş vaktin yoksa, Allah'a ayıracak bir vaktin yoksa, değil mi? Dostuna da vakit ayırma, eşine de vakit ayırma, karına da vakit ayırma. Sana bu canları bunlar vermedi. Sana bu canı Allah verdi. Hepimizin evlatları var, hepimiz evliyiz. Evli olmayanlar da inşallah Allahu Teala Peygamber Efendimizin eşleri gibi eşler nasip eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi yaptığımız çocuklar bize baba demese nasıl zorumuza gider? Kızlarımız bize baba demese nasıl zorumuza gider? Şimdi cumaları dolduruyoruz. İkindi namazında niye yokuz? Akşam namazında niye yokuz? Ramazan ayında niye tokuz? Niye orucu tutuyoruz da zekatı vermiyoruz? Niye zekatı veriyoruz da namazı kılmıyoruz? Allahu Teala namazı kılacaksın, orucu tutacaksın, zekatı vereceksin diyor. Eğer biri eksik olursa tamam, namazın geçerli olur, orucun geçerli olur ama sevabını alamazsın. Gidersin bir inşaatta çalışırsın, sana oraya derler ki falan falan bu inşaatta çalıştı ama parayı alamazsın. Bu dünyada para geçiyor, ahirette amel geçiyor. Çok zengin adamlar öldü, Firavunlar öldü, Karunlar öldü, peygamberler öldü. Ben de öleceğim, siz de öleceksiniz. Ölecek gibi amel etmemiz gerek. Kalacak gibi değil. Paraları, arabaları, dükkanları biriktiriyoruz. Ameller ikinci planda kalıyor.
Namaz kılanlar cennetin kapısını açacak. Ramazan ayında oruç tutanlar cennetin kapısını açacak. Zekatını verenler cennetin kapısını açacak. Hocam işte namaz kılmıyoruz, işte bir eksiğimiz bu var. Bir eksiğim bu değil. Şimdi şu caminin temeli olmasa bu camide güvenli bir namaz kılabilir miyiz? En ufak bir sallantıda bu cami yerle bir olur değil mi? Temel yok. Hazreti Allah'ın temeli Hazreti namaz. Eskiden insanlar diyordu ki işte hocam işte darbe oldu, şu oldu, bu oldu, Kur'an-ı Kerimler okunmuyordu, işte ezenler yasaklandı. Değil mi? Sakallı insanların sakallarını astılar, şöyle oldu, böyle oldu. Şimdi ne oldu abi? Şimdi ne oldu? Kur'an'ın hükmü mü kaldırıldı? Namazın hükmü mü kaldırıldı? Oruç seksen gündü de yüz altmış gün mü oldu? Oruç da aynı, namaz da aynı, zekat da aynı. Niye bu kadar değiştik? Niye bu kadar kendi kendimize böyle oğlum benim okusun, kızım benim okusun, eşim benim çalışsın. Aile düzenimiz kayboldu. Niye dersen Kur'an-ı Kerimler okunmamaya başladı. Hazreti Allah bizden davacı oldu arkadaşlar. Bak bu sene kar bile yağmadı Ankara'ya. Yarın susuzluk çekeceğiz. Ki bu Allah değişmedi. Ad kavminde Hazreti Allah dedi ki ya bana peygamberime iman edeceksiniz ya da azap gelecek. Peygamber söyle onlara. Söyledi ama ne dediler? Biz atalarımızın taptıklarına taparız. Allah onlardan yağmur aldı. Şimdi bizden de karları aldı. Ne oldu demek ki? Yakında bir felaket gelebilir mi? Gelebilir. Bu adamlar ne kadardı? kırk metre. Bu adamlar ne kadar yaşıyordu? bin sene, iki bin sene. bin sene yaşıyorlardı, beş yüz sene yaşıyorlardı. Senin benim gibi altmış sene yaşamıyorlardı. Neyimize güveniyoruz? Hazreti Allah, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ya Rabbi, Ya Rabbi, benim ümmetim çok az yaşıyor. Eski kavimler çok yaşadı. Dedi ki ya Muhammed'im üzülme, onlara öyle bir gün vereceğim ki Kadir gecesi vereceğim. Kadir gecesi sen, onlar o gün bir ibadet yapacak, sen onlara söyle. Bin aydan daha hayırlıdır. Bir Müslüman on tane Kadir gecesini yaşasa sekiz yüz otuz sene ibadet etmiş gibi, yani ne oluyor? Nuh peygamberin kavmine yetişiyoruz değil mi? Ad kavmine yetişiyoruz.
Çok büyük ameller işliyoruz. Cumalardan cumalara geliyorlar, küçük günahlar affediliyor. Ama cumada sessiz oturacaksın. Hoca hutbeye çıktığı zaman amin demeyeceksin. Amin, amin, amin diyorlar. Hoca hutbeye çıktığı zaman siz konuşmamanız gerek. Amin dememeniz gerek. Bunu da hiçbir cami hocası çıkıp da demiyor ki ya kardeşim ben şimdi hutbeye çıkacağım, konuşacağım ama siz içinizden amin deyin. Değil mi? Demiyor. İçimizden amin dememiz gerek. Cep telefonuyla oynamamamız gerek. Allahu Teala'yı on günlük günahımızı sileceğini söylüyor Peygamber Efendimiz. Bir haftalık küçük günahı üç günde devamı. Ramazan'dan Ramazan'a anamızdan doğduğumuz gibi affediliyoruz. Ümreden ümreye, bir de diyor adam hacca gitse Allahu Teala bütün günahlarını siler. E bizim böyle aylarımız var. Bizim böyle peygamberimiz var. Bizim böyle bizi seven bir Allah'ımız var. Biz niye böyle hala namazda yokuz, oruçta yokuz? Ondan sonra Ramazan'da tokuz. Karılarımız sözümüzü dinlemiyor. Evlatlarımız sözümüzü niye dinlemiyor? Niye bu yağmurlar yağmıyor? Niye bu güneşler istediğimiz gibi kış günü yaz günü gibi oluyor, yaz günü kış gibi oluyor? Ya hocam diyor hava niye böyle oldu diyor ya. Ya sen de mübarek sen nasıl böyle oldun demiyoruz biz sana. Namaz kılmadığın zaman ya sen nasıl Müslümansın namaz kılmıyorsun deyince zoruna gidiyor. Benim kalbim temiz diyor. Allah da diyor ki şeytan sakın sizi kandırmasın. Allah affeder diye diyor. Allah buyuruyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Hadi nasıl olacak? Kalbi temiz insanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayağı çatlayacak. Geçmiş gel, gelecek bütün günahları affedilen o peygamberin Ayşe şükreden bir kul olmayayım mı diyecek. Bizim ümmet oturacak, yatacak, tatile gidecek, namaz kılmayacak, pikniğe gidecek, üstüm kirli diyecek, namaz kılmayacak. Oturacak, dört tane dizi izleyecek, iki tane maçı izleyecek, namaz kılmayacak, cennet hayali kuracak. Böyle bir cennet hayali var mı ya? Tatil parası olmadan git bakayım bir tane otele. Bir rezervasyon yaptırmadan, bir para yatırmadan veyahut da peşin ödemeden. Sen o kapıdan sokabilirler mi ya? Veyahut da herhangi bir pazara gidelim cebimizde para olmadan.
Size soruyorum, biz ne kadar alışveriş yapabiliriz? Hayal ettiğimiz cennete ne kadar kendimiz eminiz cennete gireceğimizden? Şeytan bize vesvese veriyor. Biz de şeytanın vesvesesine kapılıp gidiyoruz. İnsanlar yarattım, hayvanlar yarattım, melekler yarattım. İnsanlar nefsini yenerse meleklerden üstündür. İnsanlar nefsini yenemezse hayvanlardan aşağıdır. Küçük bir kedi görüyorsun da oturuyorsun, seviyorsun. Bir tane Müslüman görüyorsun, elinde içki şişesi, üstü başı pis, aman bana bulaşmasın diye onun etrafından değil, ileriden gidiyorsun değil mi? Ne olmuş? Kendini küçülttürmüş. Kendini aşağılatmış, hayvandan da daha aşağı olmuş. Allahu Teala akseni takvim diyor. En güzel insanı yarattım diyor. En güzel insanı yarattım diyor. En güzeli biziz. En son ümmet biziz.